Arkadaşlar selamlar. Şu anda bir dağa çıkacağız sanırım. Evet, oyunu yükledik. Dağa çıkma oyunu. Tepelere çıkacağız. Evet, bayağı yüksekteyiz. Evet, buradan aşağı <laughs> düşersek bizi bulamazlar şu anda muhtemelen. Evet, bakalım. Öğrendiğim kadarıyla çıkmaya çalışacağım. Şöyle tutuna tutuna biraz. Evet, şu anda zorlanmıyorum. Biliyorum aşağı bakmamaya çalışacağım ama şu an yukarı nasıl zıplayacağım? Şöyle bir zıplama vardı. Oh, zıplamadım. Oh, gideceğiz ha. Gideceğiz. Oh, tuttum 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 tuttum. Ama hayır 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 hayır. Oğlum bu ne? Bu çok zormuş. Gücümüz de bitiyor. Evet, şu anda. Evet. Bize göre değil bu. Hop, zıpladım. Nerede kırılmış bir şey? Ne yapacağız dostum? Şuradan gidelim. Evet, kırılmış. Kırılınca böyle yavaş yavaş. Evet, yavaş yavaş. Evet, şöyle elimize. Evet, bir checkpoint'e geldik. Bunu bağlayalım. Evet, bağladık bunu. Burada yukarı zıplayıp zıplayıp zıplama. Aman düşme düşme düşme. Abi oraya nasıl çıkacağım? Şuradan çıkacağız. Sol taraftan. Oha, bura kapalı. Bura kapalı. Dinleneceğim nokta da yok. Ayağımı basacağım nokta da yok. Nereden çıkacağım abi buradan? Şuradan tutunabiliyor muyuz böyle yanlamasına? Evet. Eller buz içinde. Evet, böyle uzana uzana. O ne ya? Bu ne? Tamam, bir puan aldık oradan. Evet, güzel bir puan aldık arkadaşlar. Şu an ops, eller karıştı. Şu eller. Şu an evet. Aşağı. Gerçekten fena. Buraya gidemedik. Eller gitti. Evet, bir çok checkpoint'e. Oo, hava buz. Hava buz. Biz buradan nasıl geçeceğiz? Nasıl geçeceğiz? Böyle yükselerek. Hiç az kaldı arkadaşlar. Az kaldı. Biz bu dağların... Evet, şu an şurada bir kahve içmek vardı. Ama aşağı düşersem <laughs> bizi bulamazlar dediğim gibi. Abi neredeyiz ya? Oo, manzaraya bakın ha. Orada gücüm yok herhalde burada. Sınırsız güç. Adamın kollar güçlü. Oo, Alpler mi burası acaba? Orada ne var ya? Kuşlar. Çok yüksekteyiz. Çok yüksekteyiz. Şimdi oraya nasıl gideceğiz? Şöyle şu küçük şeyi tutarsak. Hop hop, tutamadım. Aşağı atlayacağım ya. Şöyle atladım. Nasıl bir risk? Kafamı bir yere vurdum. Bir uyarı geldi. Gel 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 gel. İnmesi de zor ya. Böyle sağ sol. Oh. Evet, burada bir Evet, bir checkpoint'e geldik. Ne yapacağız? İneceğiz mi, aşağı mı geçeceğiz şurada? Aşağı ineceğiz. Şu bir çekil, bir çekil. Şöyle tuttum. Seni de tuttum. Gerçekten güzel. Güzel gidiyoruz bence. Oh, oh. Bir şato. Bu şeye benziyor ya. Almanya'daki, Münih'in güneyindeki Schweinstein miydi? O şatoya benziyor. Ah, buraya nasıl geçeceğim? Biraz daha ineyim aşağı doğru. Şöyle. Evet, şu anda arkadaşlar checkpoint'e daha geldik. Evet, yamacın diğer tarafından bu tarafa geldik. Aşağı ineceğiz herhalde. Orada bir şey var. Onu alalım. Alalım, orada bir şey var. Gülen aldık. 2 puan aldık da. Burada aşağı bırakırsak kendimiz olmaz. Şuradan yükselelim. Tekrar şuradan gidelim. Kenardan kenardan gidelim ki. Evet, hadi bakalım. Oo, çok güzel bir manzara. A yazıyor. Oo, orada bir şelale var. Tutamadım bunu. Bir checkpoint'e daha geldik. Yukarı çıkalım. Şunu alalım. Alalım üçüncüyü. Numarayı da aldık. Şöyle aşağıdan kolumu uzatabileceğim mi? Çok güçlüyüm gerçekten. Oo, papatyalar. Papatyalar. Ne? Şuradan inersek şunu tutayım ben. Şöyle sol elimle de. İki elimle sığmadı iki elim buraya. Şöyle hop. Kollarım da uzun ha. Kollarım da uzun. Evet, tuta tuta gidiyorum. Şu anda. Evet. Evet, elim içeride kaldı. Elim içinden geçti ve A harfine geldik arkadaşlar. Başardık bir şeyler sanki. Bakalım şöyle. Şato, mükemmel bir manzara. A harfi. Ne yapacağız? Yukarı çıkacağız. Yukarı çıktık ve çanı çalacağız herhalde. Hop. Çana vuralım. Çan, çan, çan. Evet arkadaşlar, şu anda neredeyiz? Oha, çok yüksek. O ne ya? Uçan bir şey var. O ne? O ne abi? Oo, balona bakın. Aa, adam orada paraşüt yapıyor. Oha, biz buradan mı geldik ya? Ne yapacağız abi şu an? Uf, bitmemiş mi? Nasıl gideceğiz? Oo, kuşlara bakın. O ne abi? Onlar ne? Onlar fareye benziyor. Abi fare var. <laughs> Oğlum fare var. Bu ne lan, fare mi? Sincap mı bunlar? Sincapmış, fare sandım. Yok ya, bunlar mirkete de benziyor. Bunlar ne ya? Mirket mi bunlar? Bunlar nasıl bir hayvan? Sincap bunlar. Evet arkadaşlar, sincap bunlar. Nereye manzaraya gel. Karşı yemek yiyorlar. Aa, adamların keyfe bak ya. <laughs> Biz burada. Valla canımızın derdini. O ne lan oğlum, o neydi? Oh, oğlum elimizi sokuyordu. Hop.
Abi çok iyi ya. Çok iyi. Gidiyoruz. Aşağıda bir bunu nasıl alacağız ki? Almak önemli mi onu? Alalım. Tamam, alalım. Alalım. Aşağı kadar inelim. Vuralım. 5 olduk. Şöyle kenardan kenardan gidelim de biraz aşağıda kaldık sanki. Aşağıda kaldık. Yukarı şurayı tutunursak bir checkpoint, buna da vurduk. 6 numara. Yukarı doğru gidelim. Arkadaşlar şöyle B orada. Karşıya geçeceğiz sanki. Evet. Evet şu anda. Evet, zıplayalım oraya. O, hayır hayır hayır. Nereden başladı ya? Hiç çok da uzaktan başlamadı. Biraz önce zıplayamadık oraya. Evet şimdi tutundum. Şimdi tutundum. Biraz önce zıplayınca arkadaşlar. Evet bir checkpoint'e daha kilit attık. Seni vurduk seni. Aşağı doğru inelim. Bu kafamı vurdum ha. Şöyle kenarlardan iyi tutuyor ha bu adam. İpi tuttuk. İpi tuttuk da. Karşıya geçip ne yapacağız? Tuttuk. Hı. Aşağı inelim. Aslında iple de geçebilirmişiz be. Biz yukarıdan geldik. Oh! Düşüyordum ha. Nasıl bırakacağım abi kendimi? Aşağı. Aldım burada. Nasıl alacağım kendimi? Çökerek hop. Bırakacağım herhalde. Bıraktım. Oh! Tuttum. Oha lan çok zordu ha. <laughs> Şunu da kilit atalım buraya. Atamadık mı? Karabinamızı attık oldu. Evet şuradan tuttuk. Şimdi evet, dağların uzmanı olarak evet kaymamaya çalışacağız arkadaşlar. Dikkat edeceğiz. Kayarsak buradan ops karabinayı yine attık. Aha yukarıda kaldı. Orada ne var? Şap arkada kaldı. Ulan gel. Hop. Tuttum. Kelebek. Kelebek yakalayamadım. Buradan. Of eller gitmedi mi bu adamın ya? Hop. B nerede kaldı? Neredeyiz şu anda? Hop hop arka lan oğlum var ya şu arka. Evet arkadaşlar ayaktayım şu anda. Oyunu oynarken ayaktayım. Ay, kaydetme noktaları önemli. Of nereye çıkacağız ya? <laughs> Önümüzde ne var? Dönerek mi çıksak? Şuradan atlarım ya. Atlarım. O kırılacak ha bu. Bunlar kırılacak gibi. Allah hızlı ol hızlı. Oh karabini attık buraya. Ne yapacağız bundan sonra? Seninle vurduk 8 numara. Köşeden köşeden. Şöyle manzara. Ooo <laughs> lan duramıyorum ayakta. Hop düşecektim ha. Çok tehlikeli arkadaşlar aşağı. Gerçekten oyun olsa <laughs> bakmayın. Oha ne yapacağız şimdi? Orta kaldık. Aha tutunamadım. Aha tuttum. Tuttum da kafamı vurdum. Şöyle tutalım. Oğlum bu nasıl tutuyorsun sen kenarlardan? Ops. Şu alttan geçelim. Hop kafamı vurmadan. Ah!
O ses neydi? Oğlum gidiyor kollar, kollar gitmiyor. Kırılacak. Allah kırılacak. Ah, tuttum ha. Tuttum tuttum. Oh. Dur lan, geldik. Geldik, evet. Çanı çalalım. B noktası sanki burası, evet. Aşağı biraz sakat ama. Evet arkadaşlar. Başardık. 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 O ne ya? Ne yapacağız şimdi? Şu an bitti sanki. Oyun bitti. Oyun bitti herhalde burası. Oo, bitmemiş daha. Aha, sincaplar yine orada. Hop. Hop. Bu adamlar keyif yapıyor burada. Nereye gideceğiz? Oh, ay, ay. Oh. Düştük. Evet arkadaşlar, çok iyi gidiyoruz. Tırmanma uzmanı olduk. Şuraya tutundum. Şu kenarlardan, evet, çok kritik yerlerden tutuyorum şu anda. Evet, gerçekten şu anda bir dağ çıkabilirim herhalde. Bu kadar güçlü olduğumu varsayarsak. Tabii öyle değiliz. Oha. Karşıya atlayacağız. Atlarım, atlarım, atlarım. Evet, atladım. Buralarda bir yerde kayıt yapmamız lazım. Çünkü oh, düşeceğiz sanki, elimiz kaydı. Evet, kayıt yaptık burada. Hızlı tırmanalım. Bu ne? Ah. Evet, hızlı. Yorulduk biraz. Kollar yoruldu. Bunlardan kenarlardan tut, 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 tut. O ne ya? Yardım edin arkadaşlar. Ah! El kaydı. İşte bu, işte bu. Bu çok tehlikeli bir şey. El kayması. El kayması. Allah. Düşüyorduk arkaya. Ne yapacağız şimdi? Uf. Bayağı yoruldum ha. Kollar. Abi. Vurdum sana. Oha. Nereye gitti o? Oğlum nereye gittin? Of, kafayı vurdum ha. Niye çıkamıyorum? Çıkamıyorum. Sincap neredesin? Sincap. Oha, sincap deliğe girdi. O. Alo. Oha, elim yetişmedi. Şimdi gerçekten Sincap ailesi. Evet, burayı da kaydettik. Oha, buradan aşağı kayacağız. Biz nereden geldik ya? Galiba B'deydik. Çıktık yukarı. Şimdi geri teker kayıyorum. Evet, gayet. Biraz sanki ben arkadaşlar kolay versiyonda oynuyorum bu arada. Ondan <laughs> dolayı böyle rahat gidiyorum, yoksa bunun ortası zoru da var. Tabii onları cesaret edemedik. Daha yeniyiz bu oyunda. Oo, kırılacak herhalde.
Ah, işte böyle. O merdiven. Merdiven. Alan oğlum merdiven ne? Oğlum buraya merdiven mi kon? Ha böyle tutayım diye. Üstüne çıksaydım aslında daha mı rahat ederdim. Of kafayı vurduk ha. Evet güzel. Tek el, tek kol. Kaslar gerçekten yerinde. Oh. Tutundum. Çok iyi tutundum. Atladım da. Kaydettik. Nereye gideceğiz? Ne tarafta C? Buraya gideceğiz. Şu an yönümüzü kaybettik arkadaşlar. Şurada mı acaba ışık geliyor oraya? Evet. Şuradan gidelim. Kenardan ışık gelen yere ışığa gidiyoruz ya. Herhalde. Işığa geldik. C harfi var mı? A harfi var. Burada C harfi yok. Zaten oradan geldik. Yanlış mı geldik ya? Nereden gideceğiz? Şuradan gidelim. Şuradan soldan soldan gidelim. Evet burası sağ sol diyor. İşaret varmış zaten orada. Hop kafayı vurduk ha. Şöyle yukarı. Adam. Şöyle. Yorulmuyor şu an. A yine çıktı. Orada da A vardı sanki. A. Yok şu an. O ne ya? Uçak geçiyor. Ne yazıyor? Nearby. O ne ya? Oğlum ne oluyor? Şurada. Allah Allah. Evet arkadaşlar. Onu karabinamız var. Atmışız oraya karabina. Şu an biz ne yapacağız burada? Ben çözemedim gerçekten. Şu an oradan geldik. Yukarı gidelim dediğim anda zaten onu vuramadık herhalde. Evet oradan buraya atladık. Şu tarafa gidelim ya. Dur, anlamadım gerçekten. Tut tut tut. Oh, ne ya? Hava soğudu sanki. Evet arkadaşlar, gerçekten gayet bir dağcılık örneği gösteriyoruz. Yorulmak asla yok. Nerede dinleneceğim ben? Burada. Burada şuradan dönelim. Orada da karabina var. Biz bunun her yerini dolaşmışız abi. Şuraya gidelim, karşıya gidelim. Kaç oldu? 12. Bunları topluyoruz da bunların ne işe yaradığını da bilmiyorum ha. Burada da kaydetmişiz zaten oyunu.
Dağlar, dağlar, dağlar. Tamam, oyun bitmiş zaten. En tepe şurası herhalde. Oraya nasıl çıkacağız? Evet, orası. Oraya çıkacağız. Geç. Oraya çıkarım ben ya. Ben kendimi tanıyorsam çıkarım oraya. Evet. Bana da dağcı Burak demezler. O kafayı vurduk. Oha. Lan bayağı yüksek ha. Nereye gidiyoruz? Burayı mı kaydetmişiz? Kim kaydetmiş? Ben mi kaydetmişim? Hop. Burada bir şey var mı başka? Yüksek kaldı. Arkadaşlar. Çok yüksekteyiz. Finish diyor. Hadi az kaldı. Doğru zirveye. Az kaldı. Az kaldı zirveye. İşte bu. Ah, işte bu arkadaşlar. Ulan oğlum. <laughs> Ne oldu lan? Niye düştü o? Yorgunluktan oğlum. <laughs> Bir daha mı çıkacağız ya? <laughs> Niye düştük aşağı? <laughs> Ya böyle çanı da çaldık oysa ki. Çan, çal. Hop. Hadi tut. Tut. Tuttum. Abi kafayı vurduk. Kafayı vurma. Kafayı vurma. Kafayı vurma oğlum, tut. Ah, continue. Aa, 14.59. 14 dakika. 15 dakika sürmüş arkadaşlar. Sevin sevin. C'yi görmemiştik bu arada. Direkt finish'e. C finish herhalde. Arkadaşlar görevimiz böyle bitti. Evet. Devam ediyoruz. Ve mükemmel. 14.59 Alpler'de işte Boartusk diye bir yerde yaptık. Mükemmel. 20 taneden 12 tane toplamışız. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşeceğiz. Mutlaka bakalım işte Alpler'de yine var. İşte burayı bitirdik. Easy. Dediğim gibi bunun bir de şeyi var. Zorları var. Başka ne varmış? Başka. Evet. Alpler var. Bay diye bir yer var. Kanyon var. City. Oo, binalara da çıkarız. Evet. Freestyle. Evet, binalara çıkalım arkadaşlar. Bir sonrakinde binalara, şu binanın tepesine çıkacağız. Bu sefer biraz daha zorda oynayalım. Tamam mı arkadaşlar? Görüşmek üzere. Kendinize bakın. Kanalımı takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.